Bu derslerin faydalı olmasını istiyorsanız dersleri mutlaka yazarak izleyiniz. D alıştırmada yüzden ikiye kadar geriye ikişer ritmik saymayı yazınız. Bunları yapmıştık. Tekrar yapmamız isteniyor. Bunları yaparak aşağıdan kontrol edelim. E alıştırmada da doksan dokuzdan üçe kadar geriye doğru üçer ritmik saymayı yazıyoruz. Yine yaparak aşağıdan kontrol edelim. Benzer şekilde F ve G'de daha önceden yaptığımız, tekrar yapmamız istenen ritmik yazmalar. Taş alıştırmayı doksan altıdan altıya kadar ilk defa yapacağız galiba. Şimdi bunu deneyelim. Sayfa yirmi dörtteyiz. doksan sekizden yediye kadar geriye doğru yedişer ritmik saymayı hiçbir yere bakmadan yazıyoruz. Artık ritmik saymada iyi olmamız gerekiyor. Şimdi de doksan altıdan sekize kadar sekizer ritmik saymayı geriye doğru hiçbir yere bakmadan yazalım. doksan dokuzdan dokuza kadar geriye doğru dokuzar ritmik saymayı hiçbir yere bakmadan yazalım. dokuz yüz yetmiş altı bin yedi yüz altmış yedi, bin kırk üç, doksan bin dokuz yüz dokuz. Diğerlerini de yaparak aşağıdan kontrol ediyoruz. E alıştırmada okunuşları verilen sayıları yanlarına yazıyoruz. bin on iki, yirmi bin yetmiş, kırk iki bin üç.
yüz yirmi bin yirmi, elli altı bin altı. Diğerlerini de yaparak aşağıdan kontrol ediyoruz. Aslında tüm sayfalarda atlanan bütün alıştırmaları yaparak kontrol ediyoruz. Bu tip alıştırmaların cevapları yeterlidir. Cevapların yeterli olmadığı alıştırmalar için de sayfayla ilgili linkten tüm çözümlere ulaşabilirsiniz. Her video dersten sonra o video ile ilgili test olup olmadığında mutlaka kontrol ediniz.